Merhabalar, ben kombi kart tamircisi. Demirdöküm marka Aden model kombilerde yetmiş arızası. yetmiş arızası nedir arkadaşlar? Bir baca ile alakalı sorun anlamına gelmektedir. Kombinin önündeki yetmiş lambası yanıp sönüyorsa ya fan motoru arızalıdır ya hava prostatı arızalıdır. Fan motorunun hemen yanındaki parça veya anakart arızalıdır. <clears throat> Bunun teşhisini nasıl yapabilirsiniz? Fan motoru eğer düzgün çalışıyorsa, mesela stabil, mesela bir kanatları vardır, pervanesi, elinizle şöyle çevirdiniz, rahat dönebiliyorsa sağlam denebilir buna. Veya çok gürültü varsa zaten sesinden anlarsınız bozuk olduğunu, e, bağırtı şeklinde bir ses varsa. Onun haricinde yani yüzde doksan fan sağlamsa kart arızalıdır. Prostattan da olma ihtimali var, bir ihtimal. Kartı bu şekildedir. Demirdöküm Aden kombinin. Tamiratı yapılmaktadır. Bana ulaştırdığınız takdirde e, kartı kendiniz e, getiriyorsunuz. E, siz burada otururken e, kısa sürede tamiratını yapıp size teslim edebilirim bir aksi durum olmazsa. Maliyeti uygun olur. Öyle e, saçma sapan fiyatlar çıkmaz arkadaşlar. Yerim İstanbul Ümraniye'dedir. WhatsApp'tan yazabilirsiniz, video atabilirsiniz. Aklınıza takılan e, soruları sorabilirsiniz veya telefon açabilirsiniz. Telefonum e, vesaire açıklama kısmında yazıyor adresim. E, İyi günler diliyorum size. Diyeceklerim bu kadar.